Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Hafsa'ya aldığımız bebekleri açacağız. Hafsa hadi aç bakalım. Hadi hemen buralardan açalım. Hafsa dur bakalım. Hemen şuralardan kaldıralım. Bebeğimiz. Evet arkadaşlar. Bebeğimiz burada. Hemen arkasını açalım. Bir dakika. Hemen hı. Açıyoruz.
Evet, şimdi açalım. Açamıyoruz. Neden açamadık? Makasımız keskin değilmiş.
Hı.
İşte.
Evet. Bebeğimiz çıktı. Bakalım.
Burada ne var? Burada da bir şey var.
Bu da bebeğimiz. Çok tatlı.
Bu bir ağlayan bebek. Burada da bir şey var. Aa, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ha. Ha, bilekliği takıyoruz. E, bilekliği taktığımızda gittiğimizde ağlıyor galiba. Yanına gelince de susuyor.
Bilekliği taktığında ağladığında sana haber veriyor. Bildirim geliyor.
Ha, öyle mi?
Sanırsam. Evet. Şimdi hepsini öğreneceğiz.
Evet. Hmm, tatlı bir bileklikmiş. Hafsa bak sen bunu takarsın.
Burada da mı bir şey var acaba?
Bence bir şey yok.
Yokmuş, evet. Bu kadar.
Hmm, burada da bebeğimiz. Hafsa dur, öyle açılmaz. Bu da böyle.
Bir kutusu. Hem ağlıyor, gözyaşı akıyor. Gerçek gözyaşı. Adı Connie.
Bak parmağını ağzına koyuyormuş galiba.
Adı Connie.
Koni. Nasıl ağzına girmiyor. Diğer bebeğimize de bakalım.
Ben sana özelliklere Türkçe yazıyor mu?
Şimdi de diğer bebeğimizi açalım.
Bence hepsini ayrı ayrı çek.
Nasıl açılacak? Evet.
Bence hepsini ayrı çek.